Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere her evde bulunan malzemelerle çok lezzetli bir kahvaltılık tarifini paylaşmak istiyorum. Sadece kahvaltılık değil, limon ekleyerek salata ve meze olarak da servis edebilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için bir tane kapya biber, 4 tane uzun domates, bir tane soğan, 3 tane yeşil biber, bir tane de kırmızı acı biber kullanıyorum. Tüm malzemeleri ince ince doğrayarak hazırlayacağım. Soğanı ikiye böldüm ve incecik olacak şekilde kesiyorum. Mümkün olduğunca ince doğrayın. Bıçakla üzerinden tekrar geçip iyice inceltiyorum. Tüm malzemeleri incecik hazırlayacağız. Soğanları bir kaseye aldım. Daha sonra yeşil biberleri hazırlıyorum. Ben tatlı biber kullandım. Eğer isterseniz acı biber de kullanabilirsiniz. Çok ince olmasını istediğim için biberleri öncesinde jülyen şekilde kesiyorum. Daha sonra da ince ince doğruyorum. Acı biber kullanırsanız kırmızı acı biber kullanmanıza gerek kalmayacaktır. Kapya biberleri de incecik olacak şekilde kesiyorum. Üzerinden bıçakla geçerek tekrar incelttim. Kaseye alıyorum. Acı biberin de çekirdeklerini çıkartıp ince ince kesip hazırlıyorum. Acı biberleri de kasenin üzerine aldım. Domatesleri ikiye böldüm, rendeliyorum. Uzun domates kullanıyorum. Normal domates de kullanabilirsiniz ama çok fazla sulanacaktır. Bu tarif çok sulanan bir tarif. Uzun domates kullanmama rağmen yine de çok sulu oldu. Domateslerin suyunu süzebilirsiniz. Domatesin suyunu süzdükten sonra ilave edebilirsiniz. Domatesin suyunu içebilirsiniz, çok faydalı. Bir tutam taze reyhan kullanıyorum. Eğer taze reyhan yoksa kurutulmuş reyhan da kullanabilirsiniz. Biraz tuz serptim. Üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Reyhanı incecik olacak şekilde doğradım. Karıştırıyorum.
Servis tabağına alıyorum. Domateslerin suyunu dibinde bıraktım. Eğer daha fazla su bırakırsa kenarından süzebilirsiniz. Ya da o şekilde de tüketebilirsiniz. Böyle ekmeğinizi bandırıp bandırıp yiyebileceğiniz nefis bir tarif. Üzerine ceviz ve reyhan yaprağıyla süsledim. Sizler istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Üzerine tekrar zeytinyağı gezdirdim. Çok lezzetli kahvaltılık tarifimiz hazır. Sadece kahvaltı olarak değil, salata olarak da servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.